Merhaba, Paranoluyo'ya hoş geldiniz. Kripto pazartesi yapalım dedim. Bugün de bir hareketlenme var kriptolarda. Bakalım neler oluyor. Evet. Bir yükseliş var son birkaç gündür. Ama dikkat etmek gerekiyor şeye. Çünkü bazen yükselip geri alıyor. Bakın bu uzun vadeli grafik. Şimdi aylık bu çubuklar. Her çubuk, burada gördüğünüz her çubuk bir ay. Dolayısıyla çok uzun vadeli bir grafik. Ta eski 2019'daki, 2020'deki yükselişini de burada görebiliyorsunuz. 60 bin dolara Bitcoin'in çıktığı. Şimdi biraz daha yakın vadeye gelelim. Ama uzun vadeye bakmışken bu arada şunu söyleyelim. Bakın burada bir dip oluşmuş ve bir yükseliş başlamış. O yükseliş yeterli güce ulaşamamış gibi gözüküyor. Şimdi tekrar bu ay Eylül ayında bir yukarı hareket olabilir mi? Bakalım. İşte bakın burada daha yakın görüyoruz. Şimdi her çubuk bir hafta oldu. Bakın burada 3 hafta boyunca bir taban formasyonu yaptığını görüyoruz. Ve 4. hafta, yani geçen hafta itibariyle de artık yükselişe geçeceğim sinyalini sanki vermiş olabilir gibi gözüküyor. Biraz daha yakına gelelim. Şimdi her çubuk bir gün oldu. Bakın burada bir düşüş trendi var. Bir kere bunu izleyeceğiz. Şuraya geldiğinde burayı bir izleyeceğiz. Şöyle yapalım. Evet. Yani eğer bu yükseliş hareketi 28 bin dolar, Bitcoin için konuşuyoruz, civarına gelirse <clears throat> buradan döner mi, burayı geçer mi? Bunu izleyeceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi son bir haftadır yükseliyor. Bakın geçen hafta zaten onu da konuşmamız lazım. Bu FTX'in Amerika'da batan kripto para borsası, e, daha sonra hak sahiplerinin kripto paralarını satabileceği, yani bunları likide edip hak sahiplerine bir miktar geri ödeme yapılacağı konuşulmuştu. Bir gün içinde işte milyonlarca dolarlık Bitcoin satılabilir şeklinde haberler vardı. Ve bu haberlerle birlikte bakın o işlerin olacağı 11 Eylül civarı Bitcoin'de bir 25 bin doları zorlayan bir hareket gördük ki bu son zamanlarda da gördüğü en düşük seviye, işte gördüğünüz gibi grafikte. Ama orayı reddetti, ben yükseliyorum dedi ve şu an son bir haftadır yükseliş hareketinde. Bu bahsettiğimiz FTX olayı 2 hafta önce falan, yani 10 gün falan oluyor. Şimdi bu kısa vadeli yükseliş hareketine dikkat etmek lazım. Çünkü bakın burada Ağustos sonunda yine bir böyle deneme yapmış ve geri dönmüş olduğu yere kadar. Burada hatırlarsanız şey oldu. Ripple'ın işte bir Amerikan mahkemesi SEC'ye karşı, SPK, Amerika'nın SPK'sına karşı olan davasında Ripple'ı haklı buldu. Ve dolayısıyla böyle bir hareket oldu ama bu geri geldi yani. Bunu Ripple'dan bakalım isterseniz. Bakın Ripple'da Temmuz'daymış bu hareket. Ve aynı şekilde geri geldi. Peki bu Bitcoin'de gördüğümüz hareket ondan sonra bir hareket. Yani bu Ağustos'ta olan bir hareket. Böyle şeyler olabiliyor. Bunu anlatmak için bu konuya değindim. Bakın böyle yükselişler olabiliyor ve aynı çizgiye geri dönüyor. Yani Bitcoin ve cryptocurrency'ler oldukları çizgileri biraz seviyorlar. Böyle bir durum var. Buradan ayrılıp bakın daha büyük makro, daha böyle hareketler de yapabiliyor. Yani burada mesela 2 ay falan süren bir bakın yükseliş var. Sonra tekrar aynı çizgiye dönüyor. Dolayısıyla bu bahsettiğimiz böyle bir çizgi var burada. Bu harekette bu çizgiye tekrar 25 bin dolarlara dönebilir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Buna işte döner mi dönmez mi anlamak için biraz daha haftalık grafikten ben bakmak istiyorum. Orada da biraz önce bahsettiğim gibi bakın yükselen dipler ve yükselen tepeler var. Bu olumlu bir şey. Ve ilk defa biz bakın haftalardır düzgün bir yükseliş grafiği çizememişken geçen hafta güzel bir yükselişle kapattık. Şimdi bu hafta da yükseliş devam ediyor. Yalnız şunu unutmayalım. Bu henüz bitmiş bir mum değil. Yani bitmiş mumlar sadece değerlendirmeye alınır. Dolayısıyla biz bu mum bir önceki hafta için olumlu diyoruz. Ama bu hafta henüz belli değil. Bu hafta biliyorsunuz çok hareket olacak. Çünkü Fed var. Fed'den bir hareket beklenmiyor gerçi. Faiz artışı beklenmiyor ama karar sonrası Powell'ın konuşmaları takip edilecek. Faizle ilgili yeter yani şahin mi olacak yoksa biraz daha güvercin mi olacak? Bu önemli. Buradaki hareketi etkileyebilir ve bu şu an gördüğümüz yeşil olan çubuk değişebilir. Dolayısıyla buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Bu işte bahsettiğimiz Fed'in toplantısı e, çarşamba günü olacak. Bakın buraya denk geliyor. Belki çarşambaya kadar buralara gelirse buradan dönüşe sebep olabilir. Ama şunu söyleyeyim, yani kısa vadede dönüşe dikkat etmek lazım demekle birlikte şu an yön yukarı. Ayrıca uzun vadeli baktığımızda da burada olumlu bir gelişme görülüyor. Bir yükseliş trendi var. Dolayısıyla iyi gözüküyor durum. Fena değil. Sadece dikkat etmek gerekiyor. Burada dönüş olacak mı? Bu kısa vadeciler için konuşuyorum. Dikkat etmek gerekiyor derken. Uzun vade için çok bir problem yok. Ama bakın şu mavi çizgiye doğru bir hareket sonrasında dönüş olabilir mi? Buna bakmak lazım. Ethereum'a da hemen bakalım. Benzer bir grafik var. İşte bakın Ethereum'da da şu an bugünkü hareket 1657'yi geçecek mi? Geçmeyecek mi? Bunu izliyoruz. Çünkü daha önce de zorlandığı bir seviye. Biraz daha ona da uzun vadeli grafikle bakalım. İşte bir düşüş trendi var. Kısa vadeli bu, bakın uzun vadeye geçtiğimde göreceksiniz. Bir yükseliş trendi var. Bu çok güçlü bir yükseliş trendi değil. Ama bazen böyle trendler hafif hafif başlayıp sonra patlayabilir. Bunu da söyleyeyim ve görüşmek üzere.